Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta tam tamına 18 tane Melek Star hediyesi açacağız sizinle birlikte. 3 farklı hesaptan 6 6 6 diye 18 tane toplam Melek Star hediyesi açacağız. Neler çıkacak? Çıkanları da deneyeceğiz. Hepinizle şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Şimdi videoda ben size maçları göstermeyeceğim. Sadece Melek Star hediyelerini açtığım zamanı göstereceğim. Şimdi Melek Star hediyelerine geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi Melek Star hediyesini açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Bunu da açtık. Bir şey çıkmadı. Şimdi üçüncüsünü açıyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü Melek Star hediyesini açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Dördüncüyü de açtık ve bundan da hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi sizle şuradaki Star hediyesini açalım. Süper Ender yazdı. Oyunun sesi çok fazla, biraz kısalım. Evet arkadaşlar, şimdi 5. Melek Star hediyesine geçelim. Evet arkadaşlar, 8. maçımızı da kazandık. Şimdi 5. Star hediyesini açtık. 100 mücevher. 6.'yı açtık. 100 mücevher verdi. Ve evet arkadaşlar, şimdi şurada da nelerimiz varmış? 100 güç puanımız varmış. 1000 pardon. Bir tane de star hediyemiz vardır. Ender, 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 Ender. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik şuraya. Dükkanımıza girdik. Bir tane Melek Star hediyesi varmış. Açtık. 200 altın verdi. Evet. Bunu zaten önceki videoda da gördük. Yeni bölümü açıldı. Şurada ücretsiz Mortis hiper şarjı var. Ücretsiz güç puanını aldık. Ve tabii ki de en düşük karakteri seçelim. Spike yeni çıktı, deneriz de. Evet arkadaşlar, şimdi Melek Star hediyesi açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Açıyoruz ve bir şey çıkıyor. Ve geliyor. Geliyor. Ne geldi?
Sandy geldi. Sandy geldi. Efsanevi geldi. Neler oluyor bu videoda? Efsane bir şey. İkinciden de bir şey gelmesin. Ne olacak? Sandy geldi be. Bedava Sandy çıkardık. İnanılmaz. Yok böyle bir şey. Şimdi çıkaracağımız şeyi deneyeceğimizi söyledik. Hemen deneyelim. Şu an tam sırası denemenin. Sandy çıktı yani, çok iyi bir karakter yani, efsanevi. Bir de yani onun için 700 taş yani 1080 kredi yani çok fazla. Onun yerine bir tane daha efsanevi açarız. Evet, şu anda deniyoruz. Şu anda fazla internet olmuyor. Arada kaldık. Ultimizi basalım. Şu anda şunlar. Şu anda bir seviye olduğum için hasarım yok. Evet, Hank'i öldürdük. Gerçekten ve gerçekten harika oldu. Hiç sanmıyordum. Kostüm geleceğini sandım. Sandy geldi bir anda. Öleceğim. Neyse, aldık maçı inşallah. Evet, çok iyi yani, çok iyi oldu. Sandy hiç beklemiyordum. Onu aldık. Arkadaşı nerede? Şurada mısın? Şurada mısın? Aa, arkadaşı şurada bir yerde. Yo, benim görünmezlikmiş. Onu aldı bizim Nani. Onu da aldı. Evet arkadaşlar, Sandy'yi de denedik. Şimdi star hediyelerine tekrardan geçelim. Evet hocam, geldik. Şimdi şu anda da açıyoruz. Artık bir şey gelirse çıldırırım. Ne geliyor? Geliyor. Ne geldi? Ne geldi? Ne diyorsun be? Mac geldi ama Mac yok bizde. Yani böyle bir şey olamaz. Fedai Mac kaç? Taş. Koleksiyon rozetleri aldık. Şurada da star hediyemiz var. Açtık, destansı geldi. Hemen gidelim bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Büyük ihtimal bir saniye, Meg nerede?
Meg burada. Fedai Meg 150 elmas. Yani ben biraz önce 1800 taş dedim efsanevilere 3800'müş. Evet arkadaşlar, şimdi Meg'i de deneyeceğiz ama nerede deneyeceğiz? Eğitim alanında deneyeceğiz. Çünkü Meg bizde yok. Yani bizim yan hesabımızda yok. Vuruşlarına bakalım. Vuruşları çok iyi gerçekten. Öldürme efekti var mı? Öldürürsen robot o zaten var. Yok, öldürme efekti yok. Ultisine bakalım. Ultisi ışıklı falan. Güzel. Güzel ultisi de. Hiper şarjı zaten. Hiperinde hiperi bir saniye tekrar kasalım hiperini. Hiperinde şey mi yani? Hiperinde düz vuruyor. Yani gerçekten güzel bir kostüm. 150 taş bu videoda bu hesap çok şanslı bir hesap olduğunu gördünüz. Şimdi diğer Melek Star hediyelerine geçelim. Evet hocam. Yine geldik. Yine geldik, görüyorsunuz. Evet, şimdi şurada görevler kalmış iki tane. Şu da üçüncüsü, onu da yapıp gelelim. Evet hocam, geldik. Şu görevler de tamamlandı. Şimdi Melek Star hediyesini açtık, bir şey gelmedi. İkincisinden de gelmedi. Üzülmeyin. Üzülmeden hemen şimdi şunları bir toplayalım. Evet arkadaşlar. Şunları bir alalım. Evet. Gel şunu da al. Şunu da al. Ve şunu da al. Şunu da al. Şimdi geldik. Toplamda 8 tane mi 7 tane mi star hediyesi var. Ender yazdı. Süper Ender yazdı. Efsanevi. Bu hesapta, bu hesap çok şanslı bir hesap. Efsanevi bastık. Squeak. Squeak'in kostümü geldi. Hiç 1000 altından daha iyi yani. 1000 ya da 1000 güç puanından. Şimdi iki tane daha açtık. Destansı geldi. Şimdi de Ender geldi.
Bundan da destansı geldi. Şimdi 3. hesabımıza geçelim. Evet hocam, şimdi şurada bir kutumuz var. Kutumuzu açtık. 3 yazdı. Daryl'ın korsan mı? Oyuncak Daryl kostümü verdi. Şu anda geldik ücretsize. Şurada bir melek hediyemiz var. Melek star hediyesi açtık. 100 mücevher verdi. Şunu zaten biliyoruz. Beceri açıldığında şöyle oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi grafiti falan aldık. Şunları kayıt seviyesi 2 olduk. Şöyle devam dedik. Yeni sezon 500 altınımızı aldık. 500 altın aldık ve şunları da alıp sizinle bir star hediyesi açacağız. Evet, şimdi şu star hediyesi oradaymış. Evet arkadaşlar, şimdi Melek Star hediyesine geçelim. Evet hocam, geldik. Bunları açma. Güzel bir şey, orta seviyede 500 mücevher gayet iyi. Şundan da 100 altın geldi. Evet, şimdi diğer Melek Star hediyesini açmaya geçelim. Evet hocam, geldik son Melek Star hediyelerine. İlkini açtık, bir şey yok. İkincisinden de bir şey yok. Üçüncüsünden de bir şey yok. Dördüncüsünden de bir şey çıkmıyor. 79 kupa kastık. Şöyle alalım ve alalım. Şöyle geldik. Şunları alalım en başta. Şöyle yaptık. Şöyle dedik hocam. Sizin için dükkandan 39 taşlık 3 tane daha melek hediyesi aldık. Ne çıkıyor? Bakalım. Sprey çıktı. İkincisinden bir şey çıkmadı. Üçüncüsünden de bir şey çıkmadı. Toplamda 23 mü? 23 tane Melek Star hediyesi açtık. Sandy çıktı. Meg çıktı. Meg'in kostümü çıktı. Bir tane efsanevi yazdı Star hediyesinden. Ondan çıktı zaten. Evet, şimdi Süper Ender Ender dedik. Ender Ender Süper Ender. Şöyle şurada gizemli sprey verdi. Ender bir şey çıkmadı. Ender gene bir şey çıkmadı. Ender yine bir şey çıkmadı ve Destansı yine bir şey çıkmadı. Bitti mi? Bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada sizde 13 dakika gösteriyor ama ben yaklaşık 25 maç yaptım ve 25 maç hepsi 1 dakika sürerse 25 dakika ama 1 dakika sürmedi kesinlikle. 1,5 dakika dersek zaten oradan hesaplayabilirsiniz. 35, 37,5, 35 dakika. Şu an 15 dakikada video, toplam 50 dakikalık bir video hazırladık. Ama ben durdurarak, keserek yaptım ve size sadece star hediyelerin açımını gösterdim. Maçları göstermedim. Sandy'yi denedik, onu gösterdim. O kadar ve Meg'i denedik, onu gösterdim. O kadar sadece. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.